Tehlikeli hareketler.
Evet, e, üç bir oldu. Yıldız Tabya'da Halide Edip bir, Dolayoba üç. Şimdi ceza sahası içerisinden bir çift vuruş kullanacak Halide Edip. Dakika bu arada seksen oldu. Mehmet topun başında, ceza sahası içi oldukça kalabalık gördüğünüz gibi. Halide Edip için büyük bir yara olacak bu. Zira altı puan fark üç puana düşecek. Liderliği devam edecek tabii Halide Edip'in. Dolayoba ise takipte üç puan düşürmüş olacak puan farkını. Evet, topun başı oldukça kalabalık. Şifo Mehmet topun başında, Emin orada. Büyük ihtimalle Şifo dokunacak, Emin vuracak gibi. Baraj kuruldu. Kaleci orada.
Abi sol köşeye bırak. Sağ köşeye pardon.
Şimdi atışın kullanılmasını bekliyoruz. Hakemden Ulusal Hakem Bayram Başkan işareti verecek. Mehmet dokundu. Emin topun başına geldi. Şut ve gol. Emin ikinci golünü attı. Evet, dakika seksen. Enteresan şeyler oluyor ee, burada Yıldız Tabya Stadı'nda. Çok keyifli bir maç oluyor. Dolayoba iki sıfır öne geçmiş idi. yetmiş yedide pardon altmış yedide görüntüdeki Emin penaltıdan iki bir yaptı. Daha sonra Dolayoba tekrar üç bire getirdi skoru. Şimdi az önce sekseninci dakikada ceza sahası içerisinden kullanılan çift vuruşta Mehmet Yılmaz topa dokundu. Emin harika vurdu. Sol ayağının içiyle topu köşeye gönderdi ve şu anda Yıldız Tabya Stadı'ndayız. Halide Edip iki, Dolayoba üç, dakika seksen.